Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Evet, magazin turu olarak yine size muhteşem yeni haberler getirmeye devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz şu görüntüler az önce Kızılcık Şerbeti'nin setinden geldi. Ee, ekip arkadaşları tarafından paylaşılan bu görüntüler kamera arkası e, Doğan'ın setten gelen yeni görüntüleridir. Karavanda çekilen görüntüler Sıla Türkoğlu'nun dizi çekimlerine hazırlanırken e, çekildi. E, evet arkadaşlar, son haftalarda e, güzel oyuncu Zümrüt Gözlüm Sıla Türkoğlu'ndan hiçbir paylaşım gelmiyor. Ne yazık ki ben de çok üzgünüm ki size yeni görüntülerini getirebilmiyoruz. Benim gibi diğer hayranlar da sabırsızlıkla yeni görüntüler, haberler bekliyoruz. Ee, söylemiştim size de Sıla Türkoğlu yeni bir projeyle karşımıza çıkacak. Ola, belki de proje için gözükmüyor, yoğun iş bakımında olduğu için. Ve yeni haberlerde geldi ki kızımız artık e, Sıla Türkoğlu e, sevgilisi Ata Ay Yıldız'la e, ailesiyle tanıştığı için, evlilik yolunda olduğu için ve yeni e, hazırlıkları olduğu için e, böyle bir paylaşımlar yapmıyor. Böyle haberler geliyor ve sabırsızlıkla bekliyoruz. E, yeni görüntüleriyle, muhteşem haberleriyle, projeleriyle karşımıza çıkacak yeni yakın zamanda. Evet, Sıla Türkoğlu'ndan şimdilik size kamera arkası görüntüler ve setten gelen e, ekip arkadaşlar tarafından paylaşılan muhteşem görüntüleri getirdik. Lütfen siz de beğenin ki bu tarz videolarımın devamını getirebilelim. İyi seyirler ama lütfen lütfen videolarımı beğenin ki ben de sizler için yeni görüntüleri getirebilelim. İyi seyirler, hoşça kalın.